Değerli izleyenler, sevgili Erzincanlılar, bulutlu bir Erzincan Cumartesi'nde on üç Şubat Şehir Stadyumunda Erzincanspor Ankaraspor maçı öncesinde yine sizlerle birlikteyiz. Ligin son karşılaşmasında playoff için mücadelemiz devam ederken bu güzel karşılaşma öncesinde tabii ki yine maçın nabzını tutmaya çalışacağız taraftarlarla birlikte. Tabii ki puan durumu biraz riskli ama beraberlik bile bizim için playoff için yeterli oluyor. Ama tabii ki gönül ister ki yenelim, üçüncü veya dördüncü olalım. Çünkü ligde üçüncü ve dördüncü olmak çok avantajlı. Bu avantajı da inşallah bugün kullanabiliriz. Çünkü diğer rakiplerin de sonuçları önemli. Maç sonunda onları da hep beraber yaşamış, görmüş olacağız. Efendim, rakip Ankaraspor, günlerden cumartesi, yer Erzincan on üç Şubat Şehir Stadyumu. O zaman söz artık taraftarda.
Vallahi mutlaka almamızı istiyoruz. E, playoff yolunda önemli bir maç olduğunu biliyoruz. E, mutlaka yenmemiz gereken bir maç. Takımımıza güveniyoruz abi.
Peki playoff için şansı nasıl görüyorsun?
Valla e, benim şahsıma alacağımızı düşünüyorum abi.
Playoff'tan da çıkarız diyorsun yani.
Ya playoff'ta e, ileriyi görmüyorum ama playoff'u göreceğimizi görüyorum.
Takım umut veriyor yani.
Veriyor abi.
Veriyor.
Ee, Erzincanspor'a en içten dileklerimizi sunuyoruz. Başarılar diliyoruz.
Skor tahmini?
iki sıfır.
iki bir. Playoff için şans?
yüzde yüz. yüzde yüz.
yüzde yüz. Peki abi sizden de bir skor tahmini alalım.
iki bir.
iki bir olur. Playoff için neler düşünüyorsunuz?
yüzde yüz çıkacağız. Başka yolu yok.
Erzincan sporumuz bir bir beraberlik bize yeterli. İnşallah, inşallah.
Bir bir ya. üç sıfır bizim üç sıfır
Yeneceğiz tabii ki. Bak yeneceğiz ama bir birlik bile bize yeterli. Playoff'larda tabii ki inşallah birinci lige çıkacağız.
Çıkacak, birinciliğe çıkacak.
Peki playoff şansımızı da değerlendirelim.
Playoff'ta e, inşallah başaracağız.
İnşallah kazanırsak, Amed Spor'da berabere ve yenilirse şey olarak, ev sahibi olarak burada üçüncü olarak.
Üçüncü, dördüncü olarak oynamak daha avantajlı.
Tabii ki ev sahibi avantajını kullanacağız. O yönden inşallah takım da son haftalarda başarılı. Güzel sonuçlar alıyor. Hocamız da güzel. Ahmet Hoca'ya da teşekkür ediyorum. Getirenlere de, yeni yönetime de. İnşallah başaracağız bu sefer.
Peki playoff'taki şansımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Playoff'ta çıkarız da yani final şansımız zor. Çünkü kadro derinliğimiz yok o kadar, kadro derinliğimiz yok.
O zaman bu takım seneye korunarak birkaç transfer.
Kesinlikle, kesinlikle. Mesela geçen yıl takımımız korunsaydı üzerine fazla değil iki transferle biz bu grupta açık ara lider çıkardık. Bir Muhammed, bir o forvetimiz gitmeseydi biz bu gruptan açık ara lider çıkardık.
Peki e, Ahmet Hoca seneye?
Kesinlikle kalmalı.
Almamız gereken maç playoff yolunda. İnşallah playoff'a bugün garantileyip playoff'ta da birinci lige emin adımlarla ilerleyeceğiz. Ee, takımla moral motivasyon en üst düzeyde zaten. Yeni bir yönetim, yeni bir hoca. Ee, ta- şehre de takıma da bir yeni bir hava geldi. Bugün e, iki sıfır alırız bu maç.
Peki playoff'ta e, şansımızı nasıl görüyorsun?
Bütün takımlar gibi bizim de şansımız var. Playoff zaten e, şöyle söyleyeyim, yani kimin ne yapacağı belli olmayan bir playoff gruptur.
Grup yani bu grup öyle, evet.
E, bizim grup da denk grup. Bütün takımları da izledik. Allah'ın izniyle biz birinci lige çıkacağız inşallah.
Allah amacımız iyi bir maç olsun. üç bir bizim diyorum.
Peki e, son maç olduğundan dolayı playoff'lar başlayacak.
Evet.
E, playoff şansımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi istekli arzulu olursalar, inanırlarsa inşallah başaracaklarını tahmin ediyorum.
Yenmemiz lazım. Berabere de kalsak alttaki takımlar üste çıkabilir soma.
Son çıkabilir. Peki playoff şansımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii. O, alacağız, oynayacağız abi. Şey, oynayacağız, evet.
Playoff şansımız da var. E, siz yıllardır Erzincanspor'u yakından takip ediyorsunuz biliyorum.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Deplasman, iç saha.
Evet.
E, bu seneyi nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi pataküte gittik işte ya. <laughs> Evdeki maçlar vermeseydik şimdi kafa, kafa kafadaydık abi.
Daha farklı olurdu. Daha.
Vallahi herhalde yeneceğiz abi bu takımı inşallah. Son maçımız İnşallah taraftar zaten belli zaten. İnşallah bir sıfır olsun bizim olsun.
Peki playoff şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ama playoff'ta da rakipler biraz güçlü ama biz daha güçlüyüz. İnşallah yeneceğiz.
Yani rakip bir, herkes birbirine denk aslında bu grupta.
O denk de ama biz biraz daha ilerideyiz.
Vallahi iyi olan kazansın. Bakalım hayırlısı Allah'tan.
Ee, Sizin gönlünüzden geçen bir skor var mı?
iki bir olur.
Peki Erzincanspor'un playoff'taki şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Erzincan. Biraz zor.
Erzincanspor bu maçı alacağını düşünüyorum. Çünkü son iki haftadır iyi gidiyoruz. Gayet de kadromuz da oturmuş durumda. E, Hocamızın da oluşturduğu takım e, ligde yeteri performansı verdiğini düşünüyorum. Açıkçası zorlu bir rakip ama Erzincan bu rakibin e, burada kendi evinde kaybetmeyeceğine inanıyorum ben.
Peki son maçtan sonra tabii playoff şansımız da var.
Evet.
Ki büyük ihtimalle yüzde yüz de playoff'tayız.
Evet, inşallah.
Playoff'u nasıl değerlendirirsiniz?
Playoff'ta kesinlikle Erzincanspor'un bırakmayacağını, sonuna kadar mücadele edeceğini ve başarılı olacağına da inanıyorum. Umarım bugün hem kazanırız hem de playoff'ta başarılı oluruz.
Peki son sorum da Ahmet Hoca olsun. Seneye kalsın mı?
Seneye kesinlikle olmalı. Ahmet Hoca gerçekten çok başarılı bir teknik direktör.
İç saha dış saha fark etmiyor. Her zaman sizi statta görüyoruz.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz ligin son maçı Ankaraspor?
Vallahi almamız lazım yani üç puan bize şu anda gerekli. Alırsak daha iyi yerlere geleceğiz. Yani en azından misafir takım olmayacağız. Kendi sahamızda oynayacağız playoff'ta.
Aynen.
Bizim için iyi olacak tabii ki.
Peki tabii diğer rakiplerin sonuçları da önemli. E, playoff için.
Tabii tabii tabii.
Playoff şansımızı nasıl değerlendirirsiniz?
Biz biz maçımızı alalım. Bence şu anda biz maçımızı alalım. Diğerisi tabii diğerisi ona bekleyelim yani.
Gerisini bekleyelim.
Ha, playoff'u nasıl? Playoff zor biraz. Ama tabii gönül ister ki şampiyon olsun. İyi yerlere gelsin. Temennimiz bu.
Ama bence sezon sonu bir heyecan yaşayacağız. Bir Erzincan olarak, şehir olarak bir heyecan yaşayacağız gibime geliyor.
Tabii tabii tabii. İnşallah biz, ben de zaten bir elli yıllık taraftar olarak elimizden geldiği kadar takip etmeye çalışıyoruz. İstanbul olsun, burası olsun.
Yeter ki iyi olsun takımımız ya.
Peki.
Biz ama şöyle bir şey yani iyi de olsa kötü de olsa ben amatör de olsa yanındayım. Hiç fark etmiyor yani. Ama gönlümüz Erzincan'ın spordan yana zaten.
Peki, teşekkür. Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi abi inşallah e, bu maçı iki bir alabileceğimizi düşünüyorum. Playoff yolunda da Erzincanspor'umuza başarılar diliyorum.
Peki playoff şansını nasıl değerlendiriyorsun?
Playoff şansını takımımızda kaliteli oyuncular var. E, yani playoff şansında elimizden geldiği kadar mücadelemizi vereceğiz inşallah.
Peki e, playoff'ta üç dört olmak çok avantajlı. Olamazsak deplasmanda oynayacağız.
E, biz de inşallah deplasmanda takımımızı desteklemeye gideceğiz inşallah.
<laughs> Onu soracaktım zaten.
Takımımızı yalnız bırakmayacağız inşallah. Bize başkanımızın desteğiyle inşallah e, playoff potasına kalırsak e, deplasmana gitmeyi düşünüyoruz inşallah. Takımımızı yalnız bırakmayacağız.
İnşallah. Herhalde.
Ee, özellikle niyetimiz önce playoff'a çıkmak. Ee, bu, dedim, dediğim gibi yine bu sene o sene inşallah olur inşallah bu sene. Ee, arkadaşın dediği gibi deplasmanda da yalnız bırakmayacağız takımı. Ölene kadar takımı destekleyeceğiz. Hocanın yönetimin arkasındayız. Taraftar olarak da desteğimizi eksik etmeyeceğiz. Erzincan bu maçtan e, en az iki sıfır ayrılacak.
Peki playoff şansımız?
E, rak, öbür ra- rakip eğer e, e, şeyle oynayacakmış, Esenler'le oynayacakmış herhalde. Onu e, netleşmedi.
Daha belli değil. O daha netleşmedi ama
Eğer e, takım yenerse, o dediğimiz takım yenerse şansımız var. Ama öbür türlü olursa
biraz zor diyorsun.
zor.
Peki.
Ee, şimdi sezonun başında yapılan bazı hatalar vardı. Ondan dolayı playoff'a zorla kaldık diyebilirim. Aslında bu takımın yeri birinci ya da ikinci olmaktı hedefimizde ama dediğim gibi bazı yanlış hoca seçimleri, sonra takımla taraftar arasında çıkan ufak pürüzler e, düzeldi. Şükür şu an iyi takım. E, playoff'ta da eminim ben Erzincanspor gerekli yerlere, hak ettiği yere gelecek daha doğrusu. Çünkü bu stat ve bu şehir bunu hak ediyor. Önümüzdeki yılın yapılanması güzel yapılırsa, tecrübeli bir hoca, kaliteli kadro kurulursa ben eminim ki bu sezon, yani önümüzdeki sezon, hani bu sezon olmazsa diğer sezon biz e, şampiyon olarak çıkacağız Süper Lig'e. Şey.
Peki seneye Ahmet Hoca?
Ahmet Hoca şu anda yani gördüğüm kadarıyla gayet başarılı. Biz olmasını isteriz. Çünkü bizim görmediğimiz şeyleri yaptı Ahmet Hoca. Hani sezonun başına çok önemli değil. Bazı hocalar vardı. doksanda doksan beşte oyuncu değiştiren hocalar. Ahmet Hoca bize bunları değiştirdi ve farklı kıldı. Futbolda farklı bize anlattı, gösterdi.
Erzincanspor'un bu olmadığını gösterdi bize. O yüzden biz Ahmet Hoca'dan memnunuz şu anda. Eminim ki playoff'ta da gerekli yerlere gelecek Ahmet Hoca'yla önümüzdeki sezonda inşallah biz e, şampiyon olacağız diye düşünüyorum.
Ya ligin son maçı olması dolayısıyla zaten çok heyecanlıyız. Onun için de geldik. Biz çocuklarla beraber geldik. Hem e, Erzincanspor aşkı çocuklara da geçsin diye. Vallahi heyecanlıyız. Umarım geçeriz ve playoff'lara kalırız. Orada da rakipleri hep daha üst gruba çıkacağız diye umut ediyoruz. Yani dualarımız ve beklentimiz o yönde.
Peki playoff şansını nasıl değerlendirirsiniz?
Ya yüzde yüz tabii ki yani.
Yani, e, yani playoff'la oynayacağımız zaman hani çıkabilir miyiz birinci lige?
Tabii ki. Yani onun için zaten hani dualarımız da tabii tabii onun beklentimiz.
Şansımız yüksek diyorsunuz yani. Peki son olarak da Ahmet Hoca'yı soracağım. Ahmet Hoca'yı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani yeni teknik direktörü değişimi yeni oldu. Hani beş maç geçti ama e, şeyde tabii ki e, ekiple nasıl uyum sağladığı önemli. İnşallah bu playoff'a da yansır yani gruplara da. İyi olduğunu düşünüyorum ben.
Değerli izleyenler, maç öncesinde değerli gazeteci İbrahim Gürler'le birlikteyiz. Ligin son maçı rakip Ankaraspor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani her iki takım da kazanması gereken bir maç. Ee, puanlarımız e, eşit puanda. Ee, beraberlik her iki takıma yetiyor. Ee, ligin son maçı. Ee, inşallah galibiyetle e, bu maçı tamamlarız.
Peki e, sonrasında playoff başlayacak.
Evet.
Playoff'taki şansımızı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani e, bundan bir beş altı hafta önce deseydiniz e, playoff'ta bir şans veremezdik. Yani Erzincanspor e, istikrarsız bir görüntü çiziyordu. Gerek e, aldığı skorlar olarak gerekse oyun olarak. Ama e, son dört beş haftadır e, bayağı bir gözle görülür bir ilerleme var takımda. E, yani yavaş yavaş bir turnuva takımı havasına e, giriyoruz. İnşallah e, yani playoff'tan çıkarız.
Peki üçüncülük, dördüncülük çok büyük bir avantaj. Ama olamasak da deplasmanda tek maç oynanacak. Ee, ama Ahmet Hoca'nın da vermiş olduğu bir enerji var.
Kesinlikle.
Peki Ahmet Hoca seneye kalmalı mı?
Yani e, Ahmet Hoca zaten bu ligin e, üstünde bir hocam. Ligi çok iyi bilen hocam. Yıllardan beri işte Çorum'da olsun, Ahmet'te olsun, Sarıyer'de olsun birçok kulüpte takım çalıştırdı. E, yani kesinlikle e, kalmalı yani Ahmet Hoca takımda. Ahmet Hoca'nın e, oyun sistemine uygun e, futbolcular ikinci e, dahaki dönemde sezonda Ahmet Hoca'nın oyun sistemine uyan futbolcular transfer edilerek e, yolumuza devam etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Değerli izleyenler, sevgili Erzincanlılar, iki gündür Erzincan'da çok kıymetli bir hocamız Mesut Bakkal Erzincan'da. Öncelikle hoş geldiniz Erzincan'a.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok sağ olun. İyi valla. E, inşallah bugün ben de iyi gelirim. Playoff e, çok şanslı oluruz.
Şansımız olursunuz.
Tabii şimdi baktığınız zaman bu tesis, bu saha bir üst lige çok, bir üst lige çok da yakışır diye düşünüyorum. İnşallah ayağım da uğurlu gelir.
İnşallah.
<laughs> Korkuyorum da bir de yani şimdi bir şey olur diye.
Ee, yok yok inşallah olmaz yani. Beraberlikle yarıyoruz hocam. Sıkıntımız yok.
Evet, evet.
Hocam iki gündür Erzincan'dasınız. Neler yaptınız Erzincan'da? Bunu da kısa olarak alabilirsek.
Hı. Şimdi Ee, burada Vefa Spor Kulübü biliyorsunuz. Oktay'ın e, Ankara'dan çok sevdiğim bir arkadaşım, can dostum.
Evet.
Ya hocam gelir misin dedi. Oktay dedim seve seve. Erzincan'da ilk gelişim. Yani bu kadar futbol içindeyiz. Erzincan'a gelmeliydim. Ama dünden beri e, işte bir panel yaptık. Arkasından da bugün ufak çocukları ziyaret ettim. Bir de amatör maç seyrettim. Çok memnun kaldım ya. Yani ben de biraz böyle rahatladım. Çok büyük, çok güzel insanlar var. Çok güzel misafirperverlik var. Zaten e, benim de en çok değer verdiğim şeyler insani değerler bunlar. İyi ki gelmişim Erzincan'a. İnşallah maç da iyi gider.
İnşallah.
İnşallah iyi biter. İnşallah e, playoff'tan da çıkar.
İnşallah. İnşallah üst ligde de e, sizin de e, çalıştırdığınız takımlarla birlikte burada tekrar sizi ağırlamak veya burada da görmek isteriz yani inşallah.
E, inşallah yani yakışıyor.
Kısmet olur.
Nasip e, tabii ki. E, şöyle e, şimdi eğer bu tesis varsa dün şeye de uğradım. E, kulübe de uğradım. Başkan sağ olsun Ahmet Hoca e, kampta olmalarına rağmen e, çok güzel bir misafirperverlik gösterdiler. Onlara da söyledim. Baktım tesis çok güzel. E, yıllardan beri de e, takip ediyoruz. Şey olarak da yapılanma olarak da iyi gidiyor. E, zaten olması gereken o. Ha daha iyisini yapabilir mi burası? Ben çok daha iyisini yapabileceğini Erzincan'ı tahmin ediyorum yani. O çünkü o potansiyel var. O samimiyet var. E, buraya çok yakın bir yerde çalıştım ben Sivas'ta. O Sivas'taki hava burada da mevcut. İnşallah herkesin gönlüne göre verir.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Sağ ol. Sağ ol.
Değerli izleyenler, sevgili Erzincanlılar, maç sonunda sizlerle olan birlikteliğimize devam ediyoruz. sıfır sıfır başladı ve karşılaşma sıfır sıfır bitti. Pozisyonsuz bir maçtı ve her iki takım da playoff'a kaldı. Ee, Semih Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz maçı?
Çok e, iki takım için önemli bir maçtı aslında ama e, ikisine de bir puan yetiyordu ve öyle de oldu. İki takım da playoff'a kaldı. Yani hayatımda izlediğim en <laughs> basit maçlardan biriydi.
Pozisyonsuz bir maçtı, <clears throat> sıkıcı bir maçtı.
Faul bile çalmadı hakem.
Yani
Yani ruhsuz. E, futbolcular hafta içerisinde e, taraftarları stada davet ettiler. İşte herkes çıktı geldi. Ama e, ortada futbol yoktu. Orta sahada işte bir o ona attı, o ona attı. Onun dışında da e, zevksiz, kalitesiz bir maç bitti.
evet.
İki takım da playoff'a çıktı.
Taraftar da taraftar da zaten protesto etti maçı.
Erzincanspor'u tebrik ediyorum. Evet.
Gerçekten yani hani biz de beklemiyorduk aslında. Biz de böyle bir şey beklemiyorduk ama e,
Aynen öyle. Ee, ama Erzincanspor playoff'a çıktı.
ama heyecan dolu bir hafta bizi bekliyor aslında.
Bizi bekliyor. Ama yani şimdi heyecan derken bu maçta hiçbir heyecan yoktu. Umarım e, tabii ki öyle olacak. Yani bu, Esenler maçında kazanırsak o zaman işte heyecan başlayacak.
Mutlaka. Heyecan başlayacak.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu haftalık bizden bu kadar. Ee, umarım playoff'larda güzel sonuçlar alırız ve güzel sonuçlarla beraber güzel programlarla sizlere eşlik ederiz. Herkese güzel bir hafta sonu diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.